Merhaba arkadaşlar. 19 Ocak 2024 Cuma günü bugün. Sabahtan birazcık fırsatım oldu. Bir çıkalım bir bakalım dedim. En azından hani geçen hafta soğuk oldu ama kalan giden yeni çıkan olabilir mi diye. Bakayım dedim. Denizli Honaz burası arkadaşlar, biliyorsunuz. Denizli Honaz'da. Arkadaşlar tesadüf de olsa açıkçası buldum. Ha, daha önceden çıkmış ve soğuk pürün altında kaldığı için büyük ihtimal soğuk dokunmamış olabilir. Ama durumunu bilmiyorum. Bakalım durumu nasıl, onu da görelim en azından. Artık hani hafta sonunda mantar planınız varsa yoksa onu belirleyin. Oh, wow. Arkadaşlar bence bu iş daha devam ediyor gibi görünüyor. Dediğim gibi 19 Ocak Cuma ve gayet güzel. Taptaze bir çıntar bulduk, iyi mi? Ben bile bir açıkçası havayı gördükten sonra pek beklemiyordum. Ya evet arkadaşlar, bakın bitmiyor tabi. Bakın bunu birazcık soğuk sanki etkilemiş arkadaşlar. Soğuk görüyorsunuz mu? Renkte bir değişim olmuş. Ama hani durumu kötü mü değil. Aynı şey gibi düşünün. Difrize atmışsın çıkmış gibi. Ama o yani durumu kötü değil. Çürümemiş. Ondan dolayı yenilebilir düzeyde. Devam edelim arkadaşlar. Bakın. Evet, gayet güzel. Daha ne yapalım ya? Vay maşallah. Bu yıl arkadaşlar sonbaharı uzatmalarını oynuyoruz. Sürekli hani kış gelmiyor açıkçası. Normalde burası Ocak ayında kar olan bir bölge. Kar olur buralarda Ocak aylarında. Ama dediğim gibi kış bitmedi. Uzadıkça uzuyor. Pardon. Sonbahar bitmedi. Kış gelmedi. Ondan dolayı bayağı uzatmalar oynuyoruz. Bakın havada şu anda açıkçası 12-13 derece, 15 derece. Hafif bir esinti rüzgar var. Geçen hafta bir -4, -5 yapınca ben açıkçası buralarda çıkacağına inanmadığım için diyor ki hafta sonu mantara bile bakmadım. Ama demek ki kısmetimizde hala var. Bakın 3 tane bulduk. Devam edelim. Bakalım başka bulabileceğiz mi? Dolanalım biraz da. Bulursak kısmet de varmış deriz. Yoksa da gezdik dolaştık temiz hava aldık deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eskisi kadar ya geçen haftalarda olduğu kadar yoğun değil, onu söyleyeyim. Bayağı bir zamandır bulamadık. İlk başladığımız yerde 3 tane bulduk. Aha dedim ben hala devam ediyor o çıntar. Daha var gerisi diye sevinmiştim açıkçası. Ama şu anda açıkçası başka da bulamadık. Hala dolanıyoruz. Bir yarım saat daha bakarım. Bulup bulmayacağım bilmiyorum ama Ara ara zaten bilgilendirme yaparım. Ama soğuk arkadaşlar bayağı burayı etkilemiş. Neden dolayı öyle diyorsun derseniz yabani mantarlar bile ortadan kaybolmuş arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki soğuk çok etkiledi buraları. Buradan bir yerden karşıya geçmem lazım. Ondan bakıyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim malum. Hem beraber yürüyüş yapmış gibi olalım. Oo. Oo, dikenliymiş burası. Oy oy oy. Şuradan geri dönelim. Geçemeyeceğim arkadaşlar. Şuradan bu taraftan dikensiz yerden gidelim. Hayatın dikenli yolları bizi ürküttü. Yaklaşık bir aydır falan topladığım bir bölge burası benim. Bakın. Yani tek tük yabani mantar kalmış. Bunlar da yeni yeni görmeye başladım bu bölgeye geçince aslında. Öbür tarafta hiç görmemiştim. Belki buralarda tekrardan bulma şansımız var diye düşünüyorum. Arayalım, dolaşalım. En azından temiz havada biraz daha gezelim bakalım. Sonucumuz ne olacak? Arkadaşlar tam böyle gidiyoruz gidiyoruz. Artık ümidi kesiyorum. Ben de diyorum ki herhalde yok artık. Artık bunu da tesadüf buldum. Tak bir tane karşıma çıkıyor. Bana tekrar gazı veriyor bu. Ondan sonra dağ, tepe böyle koşturup duruyorum. Hani bulamasam diyeceğim ki yok. Aramaya gerek yok. Ama açıkçası böyle tek tük bir de çıktığı zaman insan biraz daha gaza geliyor ve daha çok arayası geliyor. Ondan sonra böyle dolanıp duruyoruz. Şimdi bunun çevresindeki ne var mı ona bakıyorum. Bakalım buralarda çevresinde başka var mı, olma ihtimali var mı bilmiyorum da. Ve şu anda görünürde yok gibi. Bakalım başka çıkacak mı? Biraz daha dolanalım. Biraz daha gezelim, dolaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar gayet güzel gezi oluyor ama mantar yönünden o kadar şanslı değiliz. Ha bir de şunu söyleyeyim. Yabani mantarlarda acayip azalma var. Yani bu da şu demek oluyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani eğer hafta sonu planı yapar da çıntar toplamaya gelirseniz mantar eskisi kadar bulamayacaksınız büyük ihtimal. Çünkü muhtemelen yenisi çıkmamış ve aynı zamanda yenisi çıkmadığı için eskisi kadar yok. Ancak daha önceden çıkıp da bulabilecekleriniz varsa onları bulursunuz. Onu da belirteyim. Hani haberiniz olsun ki Bir daha bir daha uğraşmayın. Şu anda eskisi kadar bol değil. Ben de dolanıyorum. Çünkü geçen haftalarda burada inanın bu dolaşmayla 5-6 kilo bulmuştum zaten daha önceden. Ama şu anda gördüğünüz gibi sadece dolaşıyorum. 4 tane çıntar buldum. Çıntarlar da hani öyle çok tazesi de yok. Büyük ihtimal muhtemelen daha önceden çıkmış. Ve bu çıkanlar burada böyle büyümüş onlar yani. Ondan dolayı hani bilginiz olsun. Gelirken plan yaparken temiz havayı almaya, doğaya, böyle güzel yerlere gezmeye gene gelin ama planınızı hani düzgün yapalım diye. Ondan dolayı söylüyorum. Ha, temiz havada gezmesi çok mükemmel oluyor hala. Bakın tek tük de olsa bu bölgede en azından yabani mantar bulmaya başladım ama tabii çıntar daha hala yok. Dolanalım bakalım. Dediğim gibi 4 tane falan var. Ama daha bir yarım saatim var. Yarım saat daha dolaşırım. Bundan sonra yavaş yavaş da dönerim büyük ihtimal bulamayacak olsam. Arkadaşlar bu bölge mantar yoğunluğundan çok yoğun. Bakın. Şuna bakın. Ama tabii dediğim olay bu işte. Geçen haftadan kalma olduğu için soğuk bunları şey yapmış. Zarar vermiş. Artık hani özelliklerini kaybetmişler. Görüyor musunuz? Ondan dolayı hani yeme şansımız kalmamış. Ondan çok bir şey yapamıyoruz. Ama mantar bolmuş burada. Belki hani soğuk vurmamış, pürün altında olan veya böyle taze olan bulabilirsek onları alacağız. Bakıyoruz şimdi kenarlarına, sağına soluna. Bakın. Bakın işte bulduk işte arkadaşlar. Vay. Vay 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 vay. Aslında ben bunu beklemiyordum. Ama gerçekten de hala aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Güzelmiş. Ama tabii alt durumunu da bir inceleyelim. Bu çıkalı bir haftayı geçmiş çünkü. Soğuk hafif bunu şey yapmış arkadaşlar. Dokunmuş ama hani bana kalsa yenilebilecek sağlam yerleri de var. O yüzden difrize atmış gibi. Hani kurt olmadığı sürece herhalde şey yapar. Bunlar yenir. Dediğim gibi geçen haftadan çıkanlar arkadaşlar. Yeni çıkan yok. Bilginize. Geçen haftadan çıkanları bulabilirsek buluyoruz. Yoksa yeni çıkan bulamıyoruz arkadaşlar. Ama bulduk mu da gene de keyifli oluyor. Şu bölge iyiymiş.
Evet, gördüğünüz gibi bunları da alalım. Bugünkü rızkımız da çıktı. Yiyecek kadar bulduk en azından şimdilik. Biraz daha bulabilirsek işte dostla yiyecek kadar olur ama bulamazsak da kısmettir. Yapacak çok fazla bir şey yok. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın. Burası benim daha önceden topladığım bir yer. Hani kalan giden, yeniden büyüyen çıkan var mı diye bakmak istemiştim. Ve bir tane daha bizim o zaman için herhalde görmediğimiz veya bıraktığımız bir tanesi büyümüş. Olmuş arkadaşlar. Ama soğuk gördüğünüz gibi bakın. Şu hafif renk değişimi olan kısmı soğuk dokunmuş arkadaşlar. Yani soğuk tamamen vurmuş. Bu tarafı pürün altında kaldığı için, çam yapraklarının altında kaldığı için soğuktan etkilenmemiş. Ama bizim için mutfak değeri var. Yiyebiliriz arkadaşlar bunu. Bunun yemekte hiçbir sakıncası yok. Dolaşalım, dolaşmaya devam edelim biraz da. Şöyle bakalım. Olduğumuz alan güzel bir alan. Eskiden tarla gibi olan bir yer. Daha önceden tarlaymış herhalde ama içerisinde büyük çamlar var. Ve o çamların çevresinde çıkıyor arkadaşlar burada. Daha önceden burada hani geçenlerde de paylaşmıştım. 8'li 10'lu bir tane şey çıntar denk gelmişti. Bakın arkadaşlar. Evet. Baktıkça buluyoruz arkadaşlar. Aradıktan sonra demek ki çıkıyor bu. Evet, güzel. Ne güzel. Biz üzerinize afiyet, biraz grip oldum. Grip atlattım. Bayağı da grip salgını var şu asır arkadaşlar. Her yerde. Bundan biz de yakalandık. Ama atlattık. Bir şey kalmadı sayılır Allah'ın izniyle. Son şeylerinde ama hala bir boğaz acısı ve şey var. Evet, bakın. Burada da üstü açık olduğu için görüyor musunuz arkadaşlar? Soğuk nasıl şey yapmış, etkilemiş. Yok. Bunun tam bir şeyi kalmamış arkadaşlar. Alabileceğimiz şey yok. Bakın geçen sefer buralardan ben almıştım arkadaşlar. Çevresine bakıyorum. Görmediğim, o zaman küçük olup bıraktığım veya yeni çıkan varsa onları bulmak benim amacım. O yüzden kuzu göbeğine, pardon, çıntara kanlıca mantarına giderken daha önceden bulduğunuz yer varsa oraları da yolunuzun üzerindeyse ona göre bir rota çizin ve bakın arkadaşlar, bulun yani. O daha önceki bulduğunuz yerlere bakarsanız bulma ihtimaliniz her zaman için var. Onu sakın göz ardı etmeyin. Ona göre daha önce bulduğunuz yerlere bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buldum gene. Vay kuzularım benim. Şunlara bir bakar mısınız? Bunlar büyümüşler. Soğuk bayağı bir hırpalamış. Ama hala dimdik ayaktalar arkadaşlar. Şuna bakın. Soğuk çok hırpalamış bunları. Geçenlerde bir arkadaş bu şeyi soruyordu. Bu yeşillenme, küf gibi olmasının yenmesine bir sorun var mı diye. Arkadaşlar bunu oksijensiz, havasız kaldığı zaman oluyor bu mantar. Hani çürüme olmadığı sürece, hani porlanma deriz biz, bembeyaz bir tabaka tutar. O olmadığı sürece yenilebiliyor. Ama o porlanma oldu mu zehirlenme tehlikesi olabilir. Ama bu şu anda görüyorsunuz hafif yeşermiş. Ama şu anda gayet de düzgün, yenilebilir. Onun için sıkıntı yok arkadaşlar. Hani ne kadar iyi değerlendirebilirsek o kadar iyi. Sonuçta bayağı bir dolaşıyoruz, geziyoruz, arıyoruz. Enerji kaybediyoruz. Tabii ki bulduğumuzda iyi değerlendirelim arkadaşlar. O bizim için çok bence faydalı olur. Burada bulunca gaza geldim. Şuralara da bir bakayım dedim diyelim diye arkadaşlar. Tam şey yapmıştım hani. Dediğim gibi hep tam ümidi kesmişken bir anda karşımıza çıkıyor tekrardan. İnsanı mutlu ediyor. Dolaşalım bakalım biraz daha. Bakın arkadaşlar. Benim geçen hafta hani açıkçası soğuktur, hiç gerek yok gitmeyelim dememin sebebi bu. Bu daha önceden çıkmış bir çıntar. Görüyorsunuz soğuk ne hale getirmiş. Artık hani bir şeyi buzluğa atarsınız, buzluktan çıkartırsınız, ondan sonra böyle kendini salar ya. O hal almış. Ama açıkçası beklediğimden daha iyiymiş. Bunu da alacağım şimdilik. Çünkü sonuçta kurtlanma ve bozulma yok. Ama açıkçası yani soğuk burada artık önceden kalanlar hep ellemiş, bayağı bir halletmiş yani. Halletmiş dediğim vurmuş. Öyle deriz biz. Soğuk vurmuş deriz. Soğuk vurgun olmuş. Bakın arkadaşlar. Bu da önceden çıkmış ama yaprakların altında kendini korumaya çalışmış bir çıntar. Soğuk ne de olsa etkilemiş. Ama dikkatimi çeken bir şey de şu arkadaşlar. Yenisi çıkmamış. Yeni hiç yok. Taze yok. Hep önceden kalanlar. Yani muhtemelen en azından 1000 demeyeyim de 800, 700, 600 rakımlar arasındakiler artık bulacaklarınız daha önceden kalanlar ve taze olmayacak. Ama bulabilirseniz geçen haftadan çıkmış ve bekleyenleri onları bulabilirsiniz belki. Devam edelim. Evet arkadaşlar bakın. Bakın size neler göstereyim. Şu pürün altında kalmış biraz.
kendini korumuş. Ama görüyorsunuz soğuk nasıl etkilemiş içerisini. Şunlar artık kendilerini soğuktan koruyamamışlar arkadaşlar. Bu biraz daha kuytuda kaldığı için ve büyüdüğü için kendini korumuş. Şunu görüyorsunuz. Kendini korumuş arkadaşlar birazcık. Çok güzel. Bu iyiymiş arkadaşlar. Çoğu bulduğumuzdan iyi bir mantar. Gördüğünüz gibi güzel. Şunlara hiç dokunmayacağım bile. Zaten büyük ihtimal 1-2 gün içerisinde eriyip tamamen yaprakları karışacaklar ama inşallah gelecek yıla güzel bir tohum olacaklar ve bu bölgeler tekrardan olmasını sağlayacaklar. Devam edelim dolanmaya. Gene 2 kiloya yaklaştık arkadaşlar. Yani yiyeceğimizi bulduk. Allah'ın izniyle keyifle yiyebiliriz. Bir taraftan da arabaya doğru giderken sağa solda bakmaya devam ediyoruz tabii. Bakın arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Soğuk ne hale gelmiş. Soğuk vurgun olmuş ve yani bizde şey bir tabir vardır. Soğuk pişirmiş. Gerçekten de soğuk pişirmiş yani. Artık şey almamış. Evet arkadaşlar bakın. Bu da önce çıkmış ama bu yaprakların altında biraz kendisini korumuş gibi görünüyor. Bu mutfak değeri var. Yiyebiliriz diye düşünüyorum. Bakın hatta buralarda da birkaç tane varmış ama hani soğuk mahvetmiş ve biraz da açıkçası ezilmiş gibi görünüyor. Artık insan, hayvan bir şey geçerken üstüne basmış olabilir. Ama çevresine bakıyoruz. Varsa diğerlerini de bulalım diye. Şimdilik avımız güzel geçti arkadaşlar. Benim beklediğimden iyi. Gerçekten de beklediğimden iyi. Hani bir düşünüyorum da geçen hafta cumartesi pazar çok soğuktu. Boşu boşuna gelmemişim herhalde. Gelsem olacakmış. Bunlar çünkü bu hafta bulduğuma göre geçen hafta da bulabilirdim. Bilmiyorum tabii. Kısmet. Havamız güzel. Hava da çok güzel bugün. Ilık bir hava var. Esintili, rüzgarlı hafif. Büyük ihtimal arkasına yağış gelecek ama bakalım. Kısmet. Evet arkadaşlar. En azından şimdilik çıntar avımızı bitirdik. Yavaş yavaş ilerleyelim. Gidelim artık arabaya doğru. Allah bereket versin. Yeter herhalde bu kadar.
Bugünlük çıntarımızı da topladık arkadaşlar. Allah bereket versin. Şimdi yola düştük. Gidiyoruz. Hava gerçekten de parçalı bulutlu, görüntüsü çok hoş bir görüntü var. Şuna bakar mısınız? Yani tam böyle kartpostallık. Eskiden gençler bilmez ama en azından orta yaşlı ve yaşlılar bilir. Yılbaşlarda veyahut da özel günlerde atılan kartpostallar olurdu. Çok güzel resimlerden seçerlerdi. Tam onun gibi bir resim kare yani şu anda. Acayip de keyif alıyorum şu anda giderken bile arabaya doğru yürüyorum. O bile çok keyifli geliyor açıkçası. Güzel bir avdı. Yaklaşık 1,5 saat falan dolandım. 1,5 saat içerisinde 2 kiloya yakın bulduk. Ama dediğim gibi hafta sonu gitmeyi planlayanlar yenisi çıkmamış. Geçen haftadan kalanları bulur. Ve onu da soğuk dokunmadıysa eğer ona göre 500-600 rakımı aşağısına bakmak istiyorsanız oralarda bulunur. Özellikle sahil kenarlarında şu anda daha yeni çıkıyor bildiğim kadarıyla. Muğla tarafında falan. Muğla, Fethiye, yani <laughs> Muğla'nın ilçelerinde Fethiye, denizde sıfır olan yerlerde şimdi tabii çok güzel çıntar topluyorlar. Ama bizim gibi 800-900 rakımda olan yerlerde artık bitiyor. Bitmesi de lazım artık biliyorsunuz arkadaşlar. Hava soğuyacak, kış gelecek. Sonra baharda kuzu toplayacağız sonra. Dediğim gibi destek olursanız, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Beklerim her zaman. Bu şekilde videolardan da haberdar olmak isterseniz eğer hoşunuza gidiyorsa abone olabilirsiniz ve zil sesini açabilirsiniz. Bu sayede attığım her videodan da haberiniz olur. Sevgiler, saygılar şimdilik. Denizden görüşmek üzere arkadaşlar.